Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Üsküdar'dayız. Üsküdar'daki vatandaşlarımıza yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye sorular yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Ben mi? A K P hariç hepsine veririm.
Neden abi A K P hariç?
Öyle. Öyle.
Sen kime verirsin abi?
Ben oy kullanmıyorum.
Daha önce kime verdik abi?
Hiç kimseye kullanmıyorum ben.
Neden abi, hayırdır?
Ben beğenmiyorum kimseyi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak, yirmi sene önce burada bir tane adam bulamazdın. Yani yabancı. Şimdi git adım başı yabancı var. Ben yabancıya karşı değilim ama artık o kadar dolmuş ki bizim artık gelecek yerimiz kalmadı.
Daha önce oy verdik mi abi?
Efendim?
Daha önce oy verdik mi A K P?
Ya verdim zaten, Allah belamı versin. Bir daha keşke keşke vermesin.
Pişman mıyız abi?
Pişmanım tabii ya. Vallahi de pişmanım, billahi de pişmanım.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip'e vermeyeceğim kesin de.
Neden Tayyip'e vermiyor?
Ülkeyi mahvediyor.
Peki bir genç olarak önünü görebiliyor musun?
Göremiyorum. Tayyip yüzünden yani işsiz, herkes işsiz yani. Afganlılara iş versin, bize aç bıraksın.
Peki aklında bir lider var mı ülkeyi daha güzel yönetebilecek?
Yani Kılıçdaroğlu'na veririm daha iyi yani. O ülkeyi daha çok iyi yönetir. Eskiden Tayyip'e laf söyletmezdim, artık devri kapandı yani Tayyip.
Seviyor muyduk?
Eskiden seviyordum, şimdi günahımı bile ne vermem onu.
Pişman mıyız?
Çok pişmanım.
Oy verdik mi?
Oy bir kez verdim. Daha da vermem zaten Tayyip'e.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Adaylar.
Cumhur İttifakı'ndan Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, akabinde Muharrem İnce.
Forza, Forza Mansur Baba. Mansur Yavaş.
Neden Mansur Baba dedik abi?
Ee, Baba halkın <laughs> anlayan o, halkın dilinden anlayan o, yemeyen o, çalmayan o, çırpmayan o. Yani <laughs> başka kim olacak?
Nasıl özetledin abi daha baş.
Yani baba saygılar.
Teşekkür ederim abi. Abi yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Bana mı sordun? Memleketimi söyleyebilir miyim? Malatyalıyım. İstanbul'da oturuyorum. İkametimi nereye götüreceğim biliyor musun? Ya Bolu'ya götüreceğim ya Tunceli'ye götüreceğim.
Neden abi?
Oyumu o iki tane belediye başkanı vermek istiyorum. Onlar gibi adam istiyorum. Bir Bolu Belediyesi, anlayan anlar, bir de Tunceli'nin. Bu kadar. Oyumu onlara vermek isterim. Yani.
E- ekonomi nasıl abi? Vatandaş olarak ekonomi nasıl gözetliyorsun?
Ekonomi nasıl bilmiyorum. Ee, şu anda bizi bir buçuk yıldır içeri soktular pandemiden dolayı. Bin lira para getirdiler. Yemin ediyorum. Eşimin bekçi polis üç tane resmini çekti. Bir de posta çekip bin lira para veriyor. Biz burada şu anda on iki senedir on beş milyon Suriyeli bakıyoruz. Hangisinin karısının kızının resmini çektik de para verdik? Ama benim eşimin resmini Üç tane bekçi polis, bir tane şey e, postacı parayı aldığına dair resmini çekiyor. Ondan sonra da Çanakkale ruhu diyoruz. Çanakkale ruhunda benim hanımımın resmini çekip de sitelere koyma var mı? Cumhurbaşkanı sitesine veya şuraya işte para yardım ettiğine dair. Ha faşist değilim. Ama biz burada on iki senedir milletin on beş milyon lira, on beş milyon insan bakıyoruz. Hangisinin resmini çektik? Diyorum. Vallahi ben dedim ya, Bolu Belediye Başkanı'na veririm. Cumhurbaşkanı adayı olursa bir de Tunceli Belediye Başkanı'na veririm.
Ne soruyoruz?
Valla şimdi diyeceğim başkasına vereceğim ama Recep Tayyip Erdoğan başka iyi yok. Ondan daha iyisi çıksa tabii ki vereceğiz de.
Başka adam yok diyoruz.
Yani işte ondan başka iyi yok memlekette.
Ekonomi nasıl? Bazı vatandaş ekonomiden şikayetçi abi.
Valla çöküyoruz bak, üstümüzde kıyafet doğru düzgün yok. Hele kirayı hiç veremiyoruz. Ülkenin hali inşallah beraber atlatacağız da ülkenin hali çok berbat. Gerçekten yetiştiremiyoruz. Tek bir maaşla yetiştiremiyoruz.
Nasıl düzelir peki?
Valla ben de bilmiyorum. Bir düzelme çözümü olsaydı ayarlayacaktık ama <laughs> ben de bilemiyorum.
Sen kime verirsin usta?
Vallahi Mansur Yavaş olsaydı ben kesinlikle oyumu ona verirdim.
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Ya gerçi adam yönetiyor ya. Ya harbiden yönetiyor. Adam gene düzeni kurmuş yani. Hani ben olsam ben ona veririm. Yani.
Ekonomi nasıl abi bir vatandaş?
Vallahi ekonomi iyi değil. Yani bu bir sıkıntı. Ha düzelmesini de istiyorum.
Yani borçla bir yer, bir şey borçlarla bir yere varmaya çalışıyoruz ama borcu nasıl ödeyeceğiz onu da düşünemiyoruz vallahi.
Ama yine Erdoğan'a veririm diyorsun.
Yani olursa ondan daha iyi yok yani. Yani hepsi de birbirinden berbat. Yani nasıl?
Denedik mi abi peki? Denedik mi öbürlerinin iyi olmadığını?
Ben bir kere denedim. O da pişman oldum. Aynen. Diyecek başka bir
Teşekkür ettim. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Ben eskiden beri Üç Hilal'den başkasına oy vermedim. Yine de vermem ama Bahçeli'yi sevmiyorum.
Neden sevmiyoruz dayı?
Tayyip'i de sevmiyorum.
Ama ülkücü milliyetçiyiz diyorsun.
Ben Üç Hilal'den başkasına oy vermem. Ama Bahçeli artık beceremiyor, gitsin. Tayyip de gitsin. Bir yeni
Daha önce oy verdin mi abi iktidara?
M H P'ye verdim. Hep M H P'ye verdim. Baş.
Pişman mıyız abi?
Yok. Ben Üç Hilal, mezar Üç Hilal yap, mezar taşımı Üç Hilal yaparım.
Peki yarın seçim olsa kime verirsin? M H P mi verirsin abi?
M H P.
Ama AK Parti'ye gidecek.
Gitsin. Başka alternatif yok ki. Öbürküler alternatif. Yine oraya gidecek ama gitsin ya, ne yapalım. Başka bir şey yok. Seçenek yok. Yeni bir seçenek gelirse Üç Hilal neredeyse ben orada. Her zaman.
Peki milliyetçi ruhunu hala taşıyor mu M H P partisi abi?
Taşıyor. Taşıyor. Bahçeli de taşıyor ama Bahçeli o yükü ağır geliyor artık. Kendisi şey edemiyor, yürütemiyor.
Teşekkür ettim abi, çok sağ ol.
Eyvallah.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Sevdiğim için.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsin?
E, görüşümü bildirmek istemiyorum. Teşekkür.
Teşekkür ederim. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
O benim özel.
Kime vermeyeceğimiz çok belli ama.
Kime vermeyeceğiz? Merak ediyorsun.
Yok hayır, özel.
Özel olur, olsun.
Ekonomi nasıl peki abla?
Berbat. Berbat. Yurt dışından geldi. Anne diyor burada bitmiş artık diyor. Evet, evet. Ee, ben bunu okutmuşum, mühendis yapmışım. Niye Türkiye'de çalışmasın çocuk? Niye Türkiye'ye bir katkısı olmasın? Hemen Almanya'ya gitti. Orada iş teklifi aldı. Oraya gitti ama üzülüyorum, çok üzülüyorum. Niye? Türkiye dururken. Ama Türkiye'de hakkını vermiyorlar ki benim çocuğumun.
Kendi vatanında hizmet varken neden?
Evet, evet. Evet, evet. Üzülüyorum ama ne yapayım? Yok. Mecbur kaldı. Maddi olarak mecbur kaldı çocuğum benim. O yüzden ekonomi berbat. Kime vereceğim de şu an belki hiç kimseye de vermeyeceğim.
Daha önce verdik mi mevcut iktidara abla?
Tayyip'e verdim.
Pişman mıyız abla?
Çok pişmanım. Görüşürüz.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi kime veririz? Ben C H P'ciyim ama.
Peki Millet İttifakı'na isimler geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersiniz?
Vallahi Meral Akşener'i görmek isterim.
Neden Meral Akşener dedik?
Bilmiyorum ama ben hani bu görün, görünenleri tasvip bulmuyorum. Yani şu an burada bir yaşamak bile bazen zor geliyor ama yani tasvip bulmuyorum yani. İşte.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Dünya lideri. Dünya lideri onun için.
Nelerini daha çok seviyoruz abi?
Halkla iç içe olduğu için.
Halkın yanında mı abi?
Sonuna kadar. Sonuna kadar.
Basit bir soru abi.
Bilmem, kim varsa ona vereceğiz.
Bakacağız. O, o zaman karar verelim.
Daha önce kime verdik abi?
Şu ankine.
Ver, verir miyiz bir daha abi?
Bilmiyorum, zor.
O verirse ben bir daha bunu görmem.
Vallahi. Teşekkür ederim. Oyunu kime verirsin Z kuşağı olarak?
Ee, Türkiye İşçi Partisi'ne veririm. Türkiye İşçi Partisi.
Teşekkür ederim. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Mansur Yavaş'a veririm.
Neden Mansur Yavaş dedik?
Doğru belediyecilik anlayışı yapıyor çünkü. Belediyeciliği gayet iyi olduğunu düşünüyorum, ona veririm.
Ülkeyi refaha kavuşturacağına inanıyor muyuz?
İnşallah. İnanıyorum.
Yarın, yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz efendim?
Çok kararsızım.
Daha önce kime verdik?
Şu anki Cumhurbaşkanına.
Bir daha verir miyiz? Peki var mı bir fikir?
Hayır, vermem.
Pişman mıyız peki verdiğimiz zaman?
Pişman değilim ama şu anda vermem yani.
Neden vermiyoruz?
Bilmiyorum, daha genç, daha geniş düşünen insanlar gelsin isterim.
Ben bağımsız olurum ya, doğru söylemek gerekirse. Şu anda Şu anda <laughs> ne bileyim, oyumu kullanabileceğimi düşündüğüm birisini bulamıyorum yani.
Neden bağımsız oluyoruz? Mevcut iktidardan memnun musun?
Yani değilim.
Peki bir genç olarak önünü görebiliyor musun?
Geleceğimi görebiliyor muyum? Ben şu anda göremiyorum doğru söylemek gerekirse. Teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı olarak kime oy verirsin?
Suriyelileri gönderene oy vereceğim. Yani kim gönderiyorsa ittifaka da bakmayacağım. Kim gönderiyorsa oyum onun yani. Ee, hani çok beslemek vatana ihanettir.
Daha önce oy, oyumuzu kime verdik?
Söylemese. Her zaman değişimden yana kullandım. Bu sefer de öyle olur inşallah.
Peki Millet İttifakı'na isime geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu yakın bir isim var mı sana?
Yani
Muharrem İnce var, Yeniden Refah Fatih Erbakan var.
şey olsa daha, Mansur Yavaş olsa daha iyi olur. Ekrem İmamoğlu bir sene daha yönetmeli İstanbul'u. Yani bir dönem daha yönetmeli. Daha iyi olur. Yani Cumhur İttifakı da eğer şey yaparsa, hani derse bunu şey yapıyoruz diye, Suriyelilere bir politika uygulanırsa, hani zaten biraz da oy toplaması zorlaştı. Hani en basit şu Üsküdar'da, Ümraniye'de falan bir kale denilen yerleri gitti zaten yirmi üç Haziran'da. Yani Allah hakkımıza hayırlısını versin. Allah ümmeti Muhammed'i utandırmasın, ne olursa olsun inşallah. Tamam, iyi günler.
Teşekkür ederim, sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tayyip Baba'ya.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Başka alternatif yok. Ondan başkası yok şu anda.
Bazı vatandaşlar ekonomiden şikayetçi abi.
Düşünemiyoruz.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsun?
Nasıl şikayetçi? Herkesin elinde ikişer, ikişer, üçer tane telefon var. on milyar telefonlardan geziyorlar. Nasıl şikayetçi oluyor? Şu anda ekonomide sıkıntı yok. Telefonlardan belli millete. Herkesin elinde telefon var şu anda bakın.
Nankörlük yapıyorlar diyorsun.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim abi, eyvallah.
Ondan başkası yok yani. Şu anda alternatif.
Peki abi nelerini seviyoruz daha çok? Ya,
Ya her şey, davranışlar, her şey, insana yaklaşılmasını, her şeyini seviyorum şu anda.
vatandaşın yanında mı abi?
Tabii vatandaş yanında eskiden yaklaşabiliyor muydunuz? Yaklaşamıyor. Şu anda her şeyi söyleyebiliyorsun, yaklaşabiliyorsun, yanına gidebiliyorsun, konuşabiliyorsun. Sıkıntı yok.
El, elini kolunu sallayarak gidebiliyorsun yanına şu an.
Aynen, aynen öyle.
Seçim olsa oyunu kime verirsin abi?
Tayyip'e vereceğiz.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Neden? Yani öncelik hep başkasına vermedik çünkü onlara verdik.
Devamlı Tayyip Erdoğan diyor.
Evet, yani başka adam yok yani.
Sana yakın bir isim var mı?
Abi ben araştırmacıyım ya. Şu anki hiçbirine güvenmiyorum. Bakmak lazım.
Daha önce kime oy verdik?
Ben daha veremedim abi, genciz.
Z kuşağıyım.
<laughs> Z kuşağıyım. Ben değiştireceğim gibi duruyor.
Mevcut iktidara verir misin oyunu?
Şu an abi sorguluyorum ben ya.